Sen ne yaptın reis Allah aşkına? Hangi akla hizmet? Neden yaptın? Sonuçlarını hesap ettin mi?
Başka seçenek yoktu Hamza. Ya ben alacaktım ya Kirve alacaktı.
Evlenecek misiniz Ece'yle?
İç şunu, iyi gelir. Orada çok rahat görünüyordun. Ama öyle olur. Olayın sıcaklığı geçtikten sonra dizlerinin bağı çözülür insanın.
İçeride ne konuşuyorlar?
Geleceğini.
Ya reis, illa evleneceksin diye bir şey yok. Göstermelik bir nişan takarsanız ortalık durulunca atarsın. Zaten siz biraz nişanlı kalın, Ece anlar seninle olmayacağını.
Ya anlamazsa Hamza? Ya ısrar ederse?
Zorla güzellik olmaz dersin de. Nikahına mı aldın? Yatağına mı aldın?
Şimdi niye bunları konuşuyorsun sen?
Gidip de Berrin'e ters düz konuşma diye konuşuyorum. Kendi kafana sıktın, kızın kafasına sıkma. Mecbur kaldım, böyle bir şey yapmak zorunda kaldım falan de. Sonu yok de.